Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Gözünü bende açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda.
Günaydın. Günaydın. Günaydın Damla, mavi çok yakışmış.
Enişte uzatmasan mı artık ya?
Günaydın.
Sana da günaydın.
Sağ ol. Konuşmayacağız biz zaten.
Benim konuşacak bir şeyim yok. Konuşmak istiyorsan buyurabilirsin.
Konuşmak istiyorsan ne?
Konuşmak istiyorsan buyurabilirsin dedim. Anlamadım.
Konuşmayacağım dedim.
Konuşmayacaksan yapacak bir şey yok.
Ay.
Canım.
Ne yaptığını farkındasın değil mi? Şimdi ne yaptım ki deme.
Hiçbir şey yapmadım.
Seni kaybetme korkum yok.
Ne demek istiyorsun onu anlamıyorum.
Ya bu yüzden böyle davranıyorsun.
Ne demek istiyorsun onu anlamıyorum canım.
Kaybetme korkun yok galiba değil mi?
Ne alakası var?
Hani ben Bak ben böyle sesimi falan çıkarmıyorum diye sen galiba böyle yapıyorsun.
Neyi kaybedeyim? Sesini çıkarabilmen için ben kendim takmamam gerekiyordu ya.
Ya konumuzun yüzükle parmakla ne alakası var?
Beni ilgilendirmiyor. Sen sesini çıkartmak istiyorsan takman gerekiyordu canım. Ben kendi kararlarımı kendim alıyorum.
Ya ile ben sana yüzük... Ya ben çoluk çocukla mı uğraşacağım ya?
Kes ya, ne çocuk çocukluğundan bahsediyorsun?
Ya benim şu anki konumumla senin o parmağındaki yüzükle bunun ne alakası var? Ben sana yüzük aldıktan sonrasında mı sen böyle hal ve hareketlerine dikkat edeceksin? Zaten dikkat etmediğin için ben sana zamanı var diyorum.
Anlat aşkı, dinliyorum.
Şimdi aşk konu aşk konu he. Burada ciddiye almıyorsun. Bu yüzden bu kadar sinirleniyorum. Sonrasında ne oluyor? Murat bağırıyor, Murat çağırıyor oluyor.
Bağıramazsın.
Çok beklersin.
Neyi çok beklerim, pardon.
Bak çok beklersin.
Zaten kendime kendim takıyorum bak.
Böyle devam et. Gözümden o kadar düştün ki.
Bak canım, kendime kendim takıyorum zaten, no problem.
Sen böyle devam et bakayım, bir Murat bulabilecek misin?
Kes ya, kes.
Ya seni defalarca uyardım ya. Bilerek yapıyorsun, bilerek.
Geçebiliriz arkadaş. Kendi kendine konuşuyor.
Şimdi seni var ya bak ne yapardın ver.
Hira çok ayıp oluyor Hira.
Şimdi seni ne yapardın ver.
Yo hiç filan ayıp filan olmuyor pardon da. Günaydın'a deli gibi bağır.
Günaydın'ını şimdi.
Oha abartma lan.
Sen kendi kendine yaparsın onu anca.
Yakışmıyor.